Herkese merhabalar. Şiddetle denemenizi tavsiye ettiğim bir e, yemekle karşınızdayım. Kesinlikle yapın, deneyin, e, beğeneceğinize eminim. Şimdi çok da kolay aslında. Tavaya iki kaşık zeytinyağını koyduktan sonra elimle böldüğüm, böyle biraz büyük parçalar halinde kalmasını istiyorum çünkü, cevizleri o zeytinyağında şöyle bir kavurdum. Biraz kavruk oldu. Biraz da kavruk olması gerekiyor zaten. Çok daha lezzetli oluyor. O kıvamı iyi yakalamak lazım. Yanmayacak ama kavruk olacak. Üzerine bir lahananın böyle ucundan böldüm. Ee, zaten görüyorsunuz videoda da. Onu böyle ufak ufak minik minik doğradım. Önce onu ekledim. Arkasından on beş pazı yaprağı kullandım ben. Ee, onları küçük küçük doğrayarak ekledim. Biraz tuz koydum. Hepsi bu. Bunları güzelce kavurdum. Şimdi öte yandan dolmalık kurutulmuş biberlerim vardı. sekiz on tane. Onları kaynar suda haşlayıp minik minik doğrayıp son olarak onları üzerine ekledim. Şöyle bir karıştırıp soğumaya bıraktım. Diğer yanda da güzel bir sarımsaklı yoğurt hazırladım. dört tane sarımsak, süzme yoğurt karıştırıp üzerine ekledim. Ee, ve en son öldürücü darbe, üzerine tereyağında atom biberi böyle yaktım. Biraz, çok değil, çok az yandı. Onu böyle üzerine döktüm. O yanık tadı çok güzel oluyor çünkü tereyağının çok da yakışıyor. Onu da üzerine döktüm. Enfes bir şey çıktı ortaya. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdiden afiyet olsun.